Selam. E, bilinç ve bilinçaltımızda e, kaydolan bir hedefin e, inandırıcı gelmesi gerekiyor. Ne demek bu? E, bir örnekle açıklarsam daha iyi oturacak. E, şu an Türkiye'deyim ve kullandığım dil Türkçe. E, bir şekilde yurt dışına, Almanya'ya gittiğimizi düşünelim ve e, oraya gittiğimizde e, kullanacağımız dil de e, o ülkenin dili olan Almanca olacak. Ama bunu hiç bilmiyorsa eğer kişi, biraz öğrenmekte zorluk çekebilir. Şimdi düşünün ki bu yaşımıza kadar bilinçaltımızda var olan birçok kayıt var. İşte inandıklarımız, inanmadıklarımız, dünyayla, kendimizle, parayla, ilişkilerle, evlilikle gibi gibi var olan bir takım inançlarımız, kayıtlarımız söz konusu bilinç dışımızda. Ve biz bunları değiştirebilmemiz için de eğer işte e, bunu değiştirmek isteyen kişi de e, belli bir farkındalık oluşmuşsa, işte bir takım seanslar almışsa, e, kitaplar okumuşsa e, ve bunu değiştirmek için bir çaba içerisindeyse kişi, e, bu demin Almanya'ya giderken verdiğim örnekte oranın dilini öğrenmekteki güçlük gibi düşünelim bunu. E, kişi o eski kayıtları Türkçe gibi düşündüğümüzde yeni e, alacağımız, işte o yirmi bir günlük çalışma deriz biz buna, olumlamalar deriz. O yirmi bir gün boyunca e, yapacağı olumlamalarda e, kişi e, oradaki o olumlamaları ilk başta e, söylerken zorlanabilir. Kendisine bu inandırıcı gelmeyebilir. E, ama hiç önemli değil. E, önemli olan onu o, oradaki dili değiştirmek, o dili e, kabul etmek. Çünkü bizde var olan o eski m, inançlarımıza ait e, bir dil, bir yazılım söz konusu. İşte bizler ancak o dili ve o yazılımı e, yeni bir e, kayıtla, yeni bir dille değiştirebiliriz. İşte bir kişi e, dönüp diyebilir ki ben çok şanslıyım, işte hayatta her şey bana kolaylıkla, neşeyle, konforla, güzellikle gelir der. E, zaten hayat da öyle bir akış içerisindedir. Diğer bir kişi de işte ben çok şanssızım, hiçbir şey bana kolaylıkla gelmedi ve gelmiyor e, gibi böyle bir olumsuz inanç kalıbı varsa bu kişi o e, inanç kalıbını, o dili, o yazılımı değiştirebilmesi için de bu yirmi bir günlük e, çalışmaları, o e, rutini düzenli şekilde yapması gerekir. O rutin, rutin çok önemlidir bizler için.
Ee, özellikle bu olumlamaları yaparak orada eski, eskiden var olan o e, dili ancak bu şekilde değiştirip de dönüştürebilir. E, bunun için de önce niyetini koyacak, sonra çabasını koyacak, sonra hayal kuracak ve ondan sonra da akışa bırakacak kişi kendini. Yani Allah'a teslim edecek. Burada el eminlik söz konusudur. Allah'a güven söz konusudur. Ee, bir de e, bu tür çalışmaları yapıldığında, bu yirmi bir günlük çalışmalarda e, danışanlarımdan da fark ediyorum. E, birçok kişi e, sıkılıyor. İlk bir hafta böyle bir hoşuna gidiyor, yapıyor. Ondan sonra sürekli bir takım bahanelerle e, bu çalışmaları yarıda bırakıyor. Ya da işte e, beş altı günün sonunda böyle neden olmadı, neden değişmedi diye bir sorgulama içerisine giriyor. Bu öyle çok kolay bir e, olay değil arkadaşlar. Çünkü bu yaşımıza kadar var olan bir e, D N A kaydı var orada. E, ve o kaydın, o yazılımın, o dilin değişmesi için de kişinin e, gerçek anlamda bunu kalben istemesi ve bunu e, işte e, aklıyla birlemesi gerekiyor. Yani kalbiyle burasının örtüşmesi gerekiyor. Kalbin enerjisi çok çok önemli. Kalbiyle inanması çok önemli. Ancak o şekilde değişim ve dönüşüm söz konusu olabiliyor. Yani orada yirmi bir günü e, böyle bir rutin şeklinde ama inanmadan yaptığında da kişi sonuç alamaz. Gerçekten inanarak, kalbin enerjisiyle inanması, o inandığını hayal etmesi ve onu hayatına hemhal etmesi, hale geçirmesi gerekiyor ki o bu yaşına kadar kendisinde var olan kayıtları değiştirip dönüştürebilsin. Neden yirmi bir gün? Çünkü yirmi bir günde hücrelerimiz değişiyor. Yani D N A'da var olan o, e, hücreler değişiyor. E, an-, e, bizde var olan, o beynimizde var olan, e, sinaptik bağlantılar, hücreleri birbirine bağlayan o bağlantılar yirmi bir günün sonunda değişiyor. Yeni bilgiyi alıyor, kabul ediyor. İşte bilinç dışımızda diyor ki heh, tamam ben ikna oldum, artık değişebilirim, dönüşebilirim diyor. O yüzden yirmi bir gün çok önemlidir. Ve inanmak, onu, e, gerçekten inanarak, e, hayalinde kurarak, o duygunun, o enerjinin içerisine girerek onu yaparsanız o değişimi, dönüşüm gerçekleşebiliyor. E, bir de biliyorsunuz artık, e, zaman çok hızlı akıyor, e, ve biz artık anda, e, negatifi de pozitifi de, e, yaşayabiliyoruz. E, genelde negatif olanları, e, daha çabuk yaşıyoruz çünkü negatife daha çok inanıyoruz. Pozitif olarak da birini düşündüğümüzde, bir şeyi gerçekleştirmek istediğimizde ya da işte ne bileyim, e, bir arkadaşınızla hayal ettiğinizde hemen, e, E, kısa bir sürede o arkadaşınızdan ya bir telefon gelebiliyor ya da bir şekilde e, karşılaşabiliyorsunuz. Bunu birçoğumuz yaşamışızdır. E, şimdi e, Allah'ın e, bizlere verdiği muhteşem bir e, yaratım. Tabii ki biz e, yoktan var edemiyoruz. Yaratım Allah'a e, mahsus bir şey. Biz ancak var olanın üzerinde bir şeyler yaratabiliyoruz. Yani bize tezahür ettirme gücü, yani cüzi irade vermiş ve biz bu cüzi irademizi e, eğer isteyerek, inanarak e, kendimize daha iyi bir hayat sunmak, daha e, muhteşem bir gelecek yaşamak için de e, kullanırsak e, bunu da değiştirip değiş, değiştirip dönüştürmemiz çok mümkün. E, negatifte, pozitifte biliyorsunuz bu dualite için e, geçerli olan, e, bu dünya için geçerli olan e, kavramlar. Biz ancak zıtlıklar üzerinde bu dünyada bazı şeyleri oturtabiliyoruz zihnimizde. E, dolayısıyla da e, şu konuya da özellikle değinmek istiyorum. Bu ara çünkü e, çok m, önüme düşüyor, yorumlardan, bana özelden de yazanlar oluyor. E, Dışarıdan seyrettiğiniz, işte canımızı sıkan birçok olaylar, çünkü e, ilahi sistem tarafından <clears throat> bize özellikle e, zaman da hızlı, e, bizi de sıkıştırarak zaman da hızlı akmaya başladı. Bazı şeyleri daha rahat idrak edelim, anlayabilelim diye. E, dışarıda seyrettiğimiz e, doğal afet diye gördüğümüz, bunların bazıları gerçekten doğal afet, bazıları da insan eliyle de yapılıyor olabilir. E, ama bunlar da sonuçta e, ilahi sistemde Allah'tan izinli olarak yapılıyor arkadaşlar. Yani bir yaprak bile onun izni olmadan kımıldamıyorsa, düşmüyorsa, bizim kötü gibi gördüğümüz, negatif gibi gördüğümüz birçok olayın da perde arkası da e, Cenab-ı Allah'tan izinli. Önce bu kısmını anlamamız çok önemli. O yüzden bir şeye yorum yaparken, dinlerken, izlerken ya da içinden geçerken e, mümkün mertebe e, onun seyircisi olduğumuzda yorum katmadan bize verdiği mesajı alabilirsek daha iyi olacaktır. Çünkü bizler bazen e, olanları idrak edemediğimiz için, o olan, olan olayların perde arkasını okuyamadığımız için tabii ki işte canımızı yakan e, işte yangınlar var bu son zamanlarda. Onları gördüğümüzde e, ister istemez bir öfke, kızgınlık, kırgınlık e, içerisinde böyle bir takım beddualar, ahlar ya da küfürler de bulunabiliyor e, ve bulunan insanlar oluyor. Yorumlarda da e, görüyoruz, sözlü olarak da duyabiliyoruz. Ama e, Bunları yapmasak daha iyi olacak. Neden iyi olacak? Çünkü zaten bunlar demin de dediğim gibi e, bizden burada görevli varlıklarız. Ama iyi ama kötü. Hiç fark etmez. Herkes kendine göre görevini yapıyor. Bizim o kötü diye dillendirdiğimiz, gördüğümüz birçok varlıkta görevini yerine getiriyor. Ee, bizler o e, olayları seyrettiğimizde orada bize verdiği mesajı idrak ettiğimiz noktada işte ben deme kısmını bırakıp biz deme, birlik bilincine geçtiğimiz noktada evet burada bir, bir takım olaylar var canımızı yakan, bizi üzen. Ee, biz bunlarla nasıl baş edebiliriz kısmı bizi ilgilendiriyor. Bir ve birlik, birlik beraberlik içerisinde biz bilinci içerisinde olduğumuz zaman, bu bilince geçtiğimiz zaman inanın arkadaşlar dışarıda seyrettiğimiz bize kötü gibi gözüken birçok olayda bizler değişip dönüşüp bu bilince geçtiğimiz noktada inanın bunların seyri de değişecek. Çünkü kolektife bizler nasıl enerji veriyorsak, nasıl e, hal ve durum içerisindeysek o alanı büyütüp genişlettiğimiz için kolektifte de o alan büyüyor, genişliyor. Şu an e, korku üzerine kurulu bir sistem var. E, onlar görevlerini yerine getiriyorlar. Bizler şikayet etme kısmını bir yana bırakıp e, kendi üzerimize düşen sorumluluğu aldığımız noktada asıl değişim ve dönüşüm önce kişi bazında, sonra toplum bazında, sonra da kolektif bazda gerçekleşecek. Gönlümden bunlar <laughs> geçti diyelim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sevgilerimle.